Merhaba efendim. Benim adım Sancay. Ben bu küçük grubun bir üyesiyim. Ben ve Bayan Janvi okuldan arkadaşız. Biz okuldayken ünlü şarkıları düet yaparak söylüyorduk. Ne dersin? Eski günlerdeki gibi yine şarkı söyleyelim mi?
Aa, hayır, ben artık şarkı söylemiyorum.
Evet abla, söylesene.
Siyah söyleyemem.
Söyleyin lütfen.
Evet hanımefendi, söyleyin.
Hanımefendi, lütfen söyleyin.
Herkes ısrar ediyor, hadi.
Ama hadi.
Bir
Sakin
Şey, ben...
şarkı sadece.
olun, sakin olun, sakin olun. Herkes sakin olsun. Eşimin söylediği şarkıları dinlemek sizi ne kadar mutlu edecekse beni daha mutlu edecek. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben onun şarkı söylediğini hiç görmedim. Ama sizi temin ederim, söyleyecektir. Başkası için olmasa bile benim için. Mutlaka söyleyecektir. Hadi millet, alkışlayalım. Janvi, herkese söz verdim. Söyle, benim için. Oldu mu? Hadi gel.
जाने कैसे कब कहाँ इकरार हो गया।
हम सोचते ही रह गए और प्यार हो गया।
हो जाने कैसे कब कहाँ इकरार हो गया। हम सोचते ही रह गए और प्यार हो गया। गुलशन बनी गलियां सभी फूल बन गई कलियां सभी।
लगता है मेरा सेहरा तैयार हो गया। हम सोचते ही रह गए और प्यार हो गया।
हम चुप रहे, कुछ ना कहा,
कहने को क्या बाकी रहा, बस आंखों ही आंखों में इजहार हो गया।
बस
हम सोचते ही रह गए और प्यार हो गया।
जाने कैसे कब कहाँ इकरार हो गया। हम सोचते ही रह गए और प्यार हो गया।
Elindeki bardak nasıl kırıldı öyle?
Aa, sanırım bardak zaten çatlaktı. Biraz elimi sıktım, hemen kırıldı.
Çok fena kesmişsin. Doktora gitseydin.
Hayır, doktora gitmeyelim. Ha, küçük bir kesik bu, hemen iyileşir. Biz eve gidelim. Janvi, sakin ol. Her şey düzelecek. Gel buraya. Gel şöyle. Bildiğim kadarıyla eşim şarkı söyleyemiyor. Söyleyemez.
Ama benim bildiğim kadarıyla da eşiniz çok güzel şarkı söylüyor. Benim adım Sancay. Ben ve Janvi aynı okula gitmiştik. Biz okuldayken ünlü şarkıları düet yaparak söylüyorduk.
Sus, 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 sus. Sakın bağırma. Bağırma sakın. Yoksa boğazını keserim. Hem bir şarkıcının sesine dikkat etmesi gerekir, öyle değil mi? Eşim şarkı söyleyebiliyormuş. Ama ben bunu neden başkalarından öğreniyorum ha? O müzik grubundaki adam güzel şarkı söylediğini anlatıyor. Ha? Düet yapmayı seviyor musun ha? Janvi.
Hakkımda ne düşüneceklerini biliyor musun? Viraj Dobriyal'in eşini. O, o, o müzisyen adam daha iyi tanıyormuş. Müzisyenin teki seni daha iyi tanıyor ha?
Hayır, lütfen, lütfen vurma bana.
Şarkı söyleyecek misin ha? Viraj Dobriyal'in eşi şarkı söyleyecek mi? Nerede şarkı söyleyeceksin? Söylesene, filmlerde mi? Ah, filmlerde olmaz. Onun için bir sözleşme yapmak gerekir. O kolay bir iş değil, hayır. Kulüplerde? Hayır. Kulüplerde de olmaz çünkü oradan para alamazsın. O zaman dans kulüpleri olur mu? Bak, işte bu çok eğlenceli olur. Hatta ikimiz birlikte sahneye çıkarız. Sen şarkı söylersin, bütün seyircilerden alkışları toplarsın. Hayranların attığı paraları da ben toplarım, değil mi? Bunu mu istiyorsun? Bunu istiyorsun, değil mi?
Ay, bana, bana, bana bunu niye yapıyorsun? Böyle şeyler yapmayacağını söylemiştin.
Ya sen, sen neden yapıyorsun bunu bana? Neden şarkı söyleyebildiğini söylemedin? Neden yalan söyledin? Ne, neden yalan söyledin bana Janvi? Neden? Neden yalan söyledin? Şimdi, şimdi şarkı söyle. Hemen, hemen bir şarkı söyle. Söyle.
Siya, Siya uyanacak şimdi. Sabah olmak üzere, ne olurdur.
Aa, sabah olmak üzere ne güzel. Sabahleyin pratik yapmak gerekir zaten. Hadi şarkı söyle. İzleyici ister misin? Siyah'ı çağırayım mı?
Hayır, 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 hayır.
Hayır, hayır mı?
Hayır, hayır, hayır. Ne istersen yaparım. Ne olur Siyah'ı çağırma, ne olur çağırma.
Harika. O zaman sen de şarkı söyle. Ben de, ben de ne yapsam? Evde çalacak enstrümanım da yok. Ha, bu, bu güzel. Şimdi şarkı söyle. Ben de çalacağım. Bir şey daha. Ayaklarını aç. Janvi, ayaklarını aç lütfen. Lanet olsun. Hadi. Hadi başla. Bir parti şarkısı söyle. Sen söyleyeceksin. Ben çalacağım. Hadi başla. Janvi başla hadi.
Canmi, Canmi, seni seviyorum Canmi, ah, Canmi, ah, la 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 la, Canmi, Canmi, ah, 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 ah.
Ne oldu Janvi? Ritmi mi kaybettin? Hadi Janvi. Partide söylediğin gibi söyle lütfen. Lütfen. Janvi, Janvi. Janvi öyle söyle, tamam mı? Hadi başla. Başla, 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 hadi başla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.